Arkadaşlar merhaba, ben Savaş Dursun. Şu anda görsellerini izlediğiniz bu genç düveler Çanakkale Biga'da bulunan karantina çiftliğimizde. Bu hayvanlar daha önce Almanya ve Avusturya'dan getirmiş olduğumuz ithal gebe düvelerin Türkiye'de doğan kızları. Arkadaşlar bu hayvanlar şu anda iki grup şeklinde çiftliğimizden satılık. Birinci grup 6 ile 9 aylık arası yaşta olan genç buzağlar, dişi buzağlar. İkinci grupta 10 ve 13 aylık arası yaşta olan genç damızlık adayı düveler. Bunlar şu anda görsellerde gördüğünüz gibi hepsi birbirine karışık durumda. Toplamda 18 tane var. 6 ile 9 aylık yaşta olan hayvanlarımız birinci grup 10 adet. 10 ile 13 aylık arası yaşta olan hayvanlarımız da toplamda 8 adet arkadaşlar. Bu hayvanlarımızı daha önce size başka videolarımda da her zaman anlattığım gibi bizden gebe düve satın alan müşterilerimizin buzağlarını 4 ayı aştıktan sonra belli bir ücret karşılığında almayı her zaman taahhüt ediyoruz arkadaşlar. Bu hayvanlar da bizden düve alan müşterilerimizin bize sattığı hayvanlar. Biz hayvanlarımızı kendi işletmemize getirdikten sonra kendi rutinimizde olan aşı programına tabi tutuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Enterotoksemi aşılarını yapıyoruz. Paraziter uygulamalarını tekrarlıyoruz. Vitamin aşılarını yapıyoruz. Ondan sonra solunum yollarıyla ilgili olan aşılarımızın hepsini rapelleriyle birlikte yaptıktan sonra gerekli eksiklikleri vesairesi osu busu varsa onları da tamamladıktan sonra sizlere satışa sunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hayvanlar şu anda Çanakkale Biga'da bulunan çiftliğimizde satışa hazır durumdalar. İrtibat numaralarımız paylaşımlarımızın altında yazılı. Lütfen yorumlarda fiyat sormayın. Telefonun diğer ucunda size bilgi vermek için arkadaşlarımız bekliyorlar. Arayın, bütün detayları size fiyatlarla birlikte anlatsınlar arkadaşlar. Biz sizlerle tanışmak istiyoruz. Sesinizi duymak istiyoruz. O yüzden lütfen yorumlarda fiyat sormamanızı sizden önemli rica ediyorum. Detaylar için lütfen telefon numaramızdan bize ulaşın. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.